Voyvoda 3. Vlad Tepeş, Kont Dracula ya da Kazıklı Voyvoda, Eflak Voyvodası 2. Vlad'ın oğlu 3. Vlad. Kazıklı Voyvoda'nın babası 2. Vlad, Osmanlı Devleti'ne bağlı Eflak Voyvodasıydı. 2. Vlad, Sultan II. Murat döneminde Osmanlı Askeri Birliği'nin Erdel'de saldırıya uğramasından sorumlu tutulmuş ve İstanbul'a çağrılmıştır. İstanbul'a gelen II. Vlad, Sultan II. Murat tarafından mahkum edilmiştir. II. Vlad, Osmanlı Devleti'nin düşmanlarını desteklemeyeceğine ve yıllık vergi ödeyeceğine, 500 Eflak çocuğunu da Osmanlı ordusuna göndereceğine söz verdikten sonra 1442 yılının sonuna gelmeden serbest bırakılmıştır. Aynı zamanda verdiği sözlerinin teminatı ve Osmanlı'ya olan sadakatinin göstergesi olarak ikinci büyük oğlu olan Vlad'ı ve dört oğlundan en küçüğü olan Radu'yu İstanbul'a rehin bırakmıştır. Ancak Osmanlı Devleti'ne sadakatini yenileyen Eflak Voyvodası II. Vlad, 1447 yılında Erdel Voyvodası Hünyadi Yanoş tarafından öldürülmüştür. Ve işte Kazıklı Voyvoda'nın yani 3. Vlad'ın hikayesi de burada başlamaktadır. 3. Vlad'ın babası onu Osmanlı Devleti'ne rehin bırakmıştı. 1442-1448 yıllarında Osmanlı Devleti'nde rehin olarak Nif ve Tokat bölgelerinde yaşamıştır. 3. Vlad'ın Fatih Sultan Mehmet'le tanışması da bu dönemde olmuştur. Babasının ölümünün ardından Kazıklı Voyvoda, 1448 yılına gelindiğinde Osmanlı Devleti'nin desteğiyle Eflak'ın başına geçme girişiminde bulunmuştur. Ancak Macaristan'ın desteklediği Eflak Voyvodası II. Vladislav tarafından mağlup edilmiş ve Boğdan'a sürgüne gönderilmiştir. 1456'da Hünyadi Yanoş, Belgrad'ı Osmanlı kuşatmasına karşı savunmaya giderken Kazıklı Voyvoda'nın komutasına da Erdel'i savunması için ordu vermişti. Ancak Kazıklı Voyvoda kendisine verilen bu orduyla Eflak'a doğru hareket etmiş, Eflak Voyvodası II. Vladislav'ı öldürmüş ve Eflak Voyvodası olmuştur.
Artık 3. Vlad, babası 2. Vlad gibi Osmanlı Devleti'ne ve Osmanlı Sultanı'na bağlı bir Eflak voyvodasıdır. 3. Vlad bu görevi 1456 yılından 1462 yılına kadar sürdürmüştür. Bu 6 yıl boyunca rakiplerini çeşitli yöntemlerle cezalandırmış ve idam etmiştir. 3. Vlad denilince bu yöntemlerden akla gelen en ünlüsü kazığa geçirmedir. Bu yaptığı ölümünden sonra kendisine Kazıklı Vlad ya da Kazıklı Voyvoda denilmesine neden olacaktı. Kazığa geçirilenlerin kanlarını fıçılarda toplatıp içtiğine dair söylentiler daha sonra onun bir vampir olduğu efsanesine neden olmuştur. Ve Kazıklı Voyvoda 1459 yılına gelindiğinde Osmanlı Devleti'ne vergi ödemeyi reddetti ve Macaristan Krallığı'yla ittifak yaptı. Yaptığı işkencelerle de bütün dünyaya ün saldı. İşte bütün bunlar Vlad için sonun başlangıcıydı. 3. Vlad'ın işkencelerini adeta şenlik havasında yaptırdığı bilinmektedir. Dracula'nın en sevdiği işkence kazık işkencesiydi. Kazığa geçirdiği insanların oluşturduğu dairenin ortasında saray halkıyla yemek yediği söylenmektedir. Eline Türk esirler geçtiği zaman ayaklarındaki derinin yüzülmesini, açığa çıkan etin üzerine tuz dökülmesini ve acının artması için keçilere yalatılmasını istemekteydi. Venedik elçileri şapkalarının düşmesinden çekindikleri için önünde eğilemeyince şapkalarını kafalarına çiviletmiştir. Bir gün eşek üzerinde tesadüf ettiği bir papazı eşekle birlikte kazığa geçirtmiştir. Yine bir gün şehirdeki bütün dilencileri çağırtarak ziyafet verdi. Ziyafetin ardından dilenciler iyice doyduktan sonra masayı ateşe vermiş ve hepsini yakmıştır. Hamile olduğunu söyleyen sevgilisinin karnını yarmış, doğru söyleyip söylemediğine bakmıştı. Bohemyalı 600 tüccarı pazar yerinde kazığa vurdurmuştur. Vlad, 20.000 Osmanlı savaş esirini kazığa geçirdiğini söylemiştir.
Bu gelişmeler karşısında Osmanlı ordusu 1462 yılında Fatih Sultan Mehmet komutasında Eflak Voyvodası'na karşı sefere çıktı. Osmanlı ordusu Eflak'ın merkezi Targovişte'ye geldiğinde Fatih Sultan Mehmet'in gördüğü manzara yaklaşık 5 kilometre boyunca uzanan kazıklarla dizili alandı. Alanın eni ise 1 kilometre genişliğindeydi. Yerde uzun kazıklar dikiliydi. Yaklaşık 20.000 kadar insan, erkek, kadın ve çocuk olmak üzere kazığa geçirilmiş durumdaydı. Bu vahşeti ve bu kadar çok insanı gören Osmanlı askerlerinin morali bozuldu. Osmanlı ordusu yaptığı hücumla Targovişte kalesini aldı. Vlad ise kaçmayı başarmıştı. 1462 yılında 3. Vlad'ın ordusunun yenilmesiyle Eflak yeniden Osmanlı Devleti'ne bağlanmıştır. Ve Eflak Voyvodalığına Fatih Sultan Mehmet'in himayesinde Vlad'ın kardeşi Radu getirilmiştir. 1476 yılına gelindiğinde Vlad Eflak bölgesinde yeniden göründü. Erdel ve Boğdan birliklerinin desteğiyle tahtını yeniden ele geçirdi. Ancak bu Vlad'ın yaptığı son hata olacaktı. Çünkü 2 ay sonra 3. Vlad, teyakkuz halindeki Mihaloğlu akıncıları tarafından ani bir baskınla yakalanmıştır. Başı kesilmiş ve kesilen başı öldürüldüğünü ispat etmek için İstanbul'a Fatih Sultan Mehmet'e gönderilmiştir. Böylelikle Vlad efsanesi 1476 yılında son bulmuştur. Vlad'ın bir vampir olduğu rivayeti Almanya, Macaristan ve Rusya'da yayılmıştır. Buna rağmen Romen halkı onu bir kahraman olarak görmeye devam etmektedir.